Sabah dokuz otuz beş sularında e, Giresun Sosyal Bilimler Lisesi'nde e, K Y K altı yüz doksan altı sayılı kadrolu geçici işçi personeli olan üç personelden bin dokuz yüz yetmiş iki doğumlu şüpheli A T iki e, bayan personele sa-, saldırı gerçekleştirdi. Bu saldırı sonrasında e, maalesef e, mağdurlarımızdan bir bayanımız rahmetli oldu. Tedavisi devam ediyor diğer e, personelimizin. Bu menfur saldırıyı tüm kalbimden nefretle kınıyorum. Hem Milli Eğitim camiamıza hem okulumuza geçmiş olsun ve iyi dileklerimi iletiyorum. Hepimizin başı sağ olsun bağlı. Adli soruşturma başlatılmıştır. E, idari soruşturma da başlatıldı o noktada. Adli soruşturmayla da e, sebepleri tüm yönleriyle ortaya çıkacaktır. Fail eldedir. Önemli olan bu şu an.
Gözaltına alınıyor.
Tabii tabii gözaltında yakalandı. Öğrencilerimiz açısından hiçbir sıkıntı mevcut değil. Öğrencilerimizle ilgili bu Cuma günü tatil ettik. E, eğitim öğretim uygun bir zamanda tekrar başlayacaktır.